Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G'de yeni sezon güncellemesiyle alakalı şeylere bakacağız. Bakalım yeni sezonda bize nasıl şeyler getirmişler. Yeni sezon nasıl olmuş? Ee, altı yüz U C gibi bir miktarda bütçem var. O bütçeyle düşük bütçeli bir e, Royale Pass satın alacağım. Ama hepsini açamasak da zaten gözlem yapabildiğimiz için gözlemleyip hepsini yorumlamayı düşünüyorum. Geçen sezon şahsen benim bayağı hoşuma gitmişti. Bakalım bu sezon benim hoşuma gidebilecek mi? Yani güzel bir sezon yapmışlar mı? Ee, hemen bir girip bakıyoruz. Ve direkt böyle bir şeyler çıktı. on yedinci sezon Royale Pass. Ne bu? Saatli maatli bir şey mi var? <clears throat> Saatli maatli bir şey mi var? Ne bu böyle? Oo, o kıyafet. Oo, bir dakika. Bu kıyafetlerini bize ücretsiz verecek herhalde. Şu kıyafet çok güzelmiş. Evet, sezon on yedi Royal Pass'ini geçtik. Kask, bu kasklar ücretsiz. Oğlum çok güzelmiş lan. Bir dakika. E hocam geç butonu yok. Geç butonu yok. Lan. Oğlum. Gençler bir dakika bekleteceğim sizi. Bir dakika bekleteceğim. Evet arkadaşlar, tekrar geldik. Tekrar geldik. Ee, şunları bir şey yapalım. Şimdi bunlar ne? Büyük ödül ön izlemesi demiş. He. Dur tamam tamam, bunlara geleceğiz. Bunlara geleceğiz. Şimdi şuradan ücretsiz bir üç tane gümüş parçacığımız varmış. Ee, ondan önce Royal Pass'i nereden açacağım ben? Royal Pass'i nereden açabilirim? Şuradan açıyorum sadece. Yok, R rütbe al. Yok, rütbe al değil. Rütbe al değil, rütbe al değil. R P. Hani kardeşim U C'lik şeyi? Pes yükselt. Ha tamam, pes buldum buldum. Buldum buldum. Özür dilerim. Biraz aradım ama. Ana burada kask şeyi falan veriyormuş. Oğlum bu kaskı niye burada yapıyorsunuz diyeceğim. Daha yeni kaskın şeyi bu piramitli Anubislisi falan bende var zaten benzeri. O zaman şuradan altı yüz U C'lik e, Royal Pass'imizi satın alıyorum. Ve açıyoruz Royal Pass'imizi. Vallahi ben bu sezondan gerçekten umutluyum. Gördüğüm kıyafetler eğer hepsini bize veriyorlarsa çok güzel kıyafetler. Şöyle al diyelim ve pembe suratsız palyaço diye bir kıyafet gelmiş. Çok parlak bir kıyafet. Muhtemelen giymem ama bakayım. Bir de mükemmel bir Uzi deseni gelmiş.
Uzi deseni gerçekten güzelmiş bu arada. Geçen sezonun ücretsiz Uzi desenini kullanıyordum zaten. Gençler şuradan hemen bir beş level yükseltme şeyimizi kullanalım. Şuradan hemen şunu kullanalım ve altı level yapalım kendimizi. Şuradan hepsini al dedik. Üçüncü sezon olarak seç. yüz U C seçelim. Suratsız palyaço şapkası. Bak güzel, bildiğin yüz verdi bize. Bir şey diyeceğim, bu otuz U C otuz üçe vermiyor muydu? yüz U C'ye mi çıkartmış bunu? yüz burada, elli burada, yüz elli. elli burada, iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz. Oğlum ondan sonra hep yirmiliğe düşürmüş. Ondan sonra hep yirmiliğe düşürmüş. E ne vardı bir kere fazla versen P U B G? Ne olacak sanki? Evet, şuradan e, şimdi setimizi tam bir bakalım. Yani ben şahsen çok parlak beğenmedim. Şapkayı daha güzel şeylere kullanabilirim ama bilmiyorum. Burada bir elli U C'miz varmış. E, on beş gümüş var ama bu çanta askılığı sanırım. Ben şahsen bu çanta askılığını beğenmedim. Güzel bir çanta askılığı değil. Ee, şurada U C'lerimiz var. Burada şeyleri vermiş. Güzel gidiyoruz gibi. Aha. Aa, bu kaskı veriyormuş. Bu kaskı veriyormuş. Bu kask e, bence güzel bir kask. Ben dediğim gibi ya benzeri Anubis'lisi bende var. Rengi olarak şey olarak benzeri. Dansına bakalım. Ya kardeşim ne yapıyorsun ya? Evet, şurada bir dansımız daha varmış. Buna bakalım. Bak bu bu bir tık hoş, hoş olabilir. Hoş. Evet, el bombası. El bombası skin'i güzelmiş. Bak el bombası skinini beğendim de. Ya el bombası skinini aldığımız zaman el bombasını e, emülatörde atamıyoruz ki. Paraşüt de güzelmiş. Bir şey değil mi? Çok tatlı paraşüt. Çok güzel paraşüt. Ben beğendim. Ben beğendim. Evet, şurada bir uçak desenimiz varmış. Ee, ben on beşinci sezonun uçak kaplamasını kullanıyordum ama sanırım bu ondan daha güzel. Ben beğendim yani bunu. Güneş Kral uçağı demiş. Ben beğendim. Ben bu uçak kaplamasını aldığımda muhtemelen bu uçak kaplamasına dönerim. Şuradan devam edelim bakalım. Bir vektör desenimiz varmış burada. Vektör desenim yoktu. Güzel olacak. <laughs> Bir de orak deseni vermişler. Normal klasik orağa benziyor bu. Yani pek bir değişiklik yapmamışlar orakta. Aha. Burada bizi seçime sokacaklar.
Ulu bir dakika. Ölümcül olarak seti, görkemli şafak seti demiş. Ölümcül orak seti, görkemli şafak seti. Bunlardan hangisini alsak oğlum? Siyah benim acayip hoşuma gitti, bir şey değil mi? Siyah çok çok tatlı durdu. Bunu zaten sizlerle de gençler bunu yorumlarda belirtin. Hangisini almam, e, almamı istediğinizi. Muhtemelen siyah alacağım ama e, beyazı diyenler de olacak. Siyah daha tatlı. Yani böyle tam yerinde bir kıyafet. Çok güzel bir kıyafet. Ama bunun pelerini varmış. Bunun da pelerini, ya pelerinden damage yeme olayı olduğu için pelerinli karakterlere artık çok sıcak bakmıyorum ama bunun da şeyleri var yani. Bacak arasından falan damage yiyoruz yine. Bilmiyorum, ben siyah kıyafet konusunda bayağı kararlıyım. Siyah kıyafeti bayağı beğendim. Çok güzel bir kıyafet. Hatta P U B G sezonları boyunca gördüğüm en güzel kıyafetlerden birisi, bayağı iyi. Evet, şuradan devam edelim. Bir çantamız varmış. Çanta bence çok sade. Ben on beşinci sezonun çantasını kullanıyorum. Hala on beşinci sezonun çantasını da çok beğeniyorum. Şahsen çok güzel bir çantaydı. Çanta çok sade kalmış ya. Çok bir şey değiştirmemişler çanta üstünde. Şuradan devam edelim. Devam edelim. Bu sezonun silah deseni hangisi? Oo bak. Isınma şeyi güzelmiş. Güzelmiş. Bunu beğendim. Bunu beğendim. Bu hareket olayı gerçekten güzel. U C'lerimizi veriyor. Ya bir sezonda fazla U C verse ne olurdu sanki P U B G ya. Neyse. Silah desenimize bakalım. Kıyafetten dolayı anlaşılmıyor yalnız. Kıyafeti na- nasıl değiştireceğiz? Şunda kalsın kıyafet de. Ben burada silah deseni yerine geldiğim zaman değişecek mi yine? Aynen değişiyor. Şimdi M on altı deseni gelmiş bize bir tane. Ee, şöyle bakalım. Yani bence güzel bir M on altı deseni. Çünkü yani bayağı tatlı duruyor. Bir şey değil mi? Gerçekten bayağı tatlı duruyor. Ama yüz sezon R P'si buysa, yani R P kıyafeti ben beğenmedim. Yani gerçekten yüz sezon R P'sini hak edecek bir kıyafet değil. Ee, M on altıyı bayağı beğendim. M on altı bayağı güzel olmuş. Çok beğendim. Bu arada burada bir haftalık oda kartı varmış. Bu oda kartlarını sizlerle Nonolive'da canlı yayın yapıyoruz gençler. Nonolive canlı yayınlarımızda kullanıyoruz. Sizlerle beraber oyunlar oynuyoruz. Sizi de aramıza bekleriz. Evet, şuradan devam edelim. Burada iki tane daha ellilik U C şeyi vermiş. Dur bir dakika, kontrol edeceğim bir. Kaç U C veriyor toplam geri? yüz burada verdi. elli burada verdi. yüz elli. elli burada verdi. iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz kırk, iki yüz altmış, iki yüz seksen, e, iki yüz seksen, beş yüz, yok üç yüz, üç yüz yirmi, üç yüz kırk, üç yüz altmış, üç yüz seksen, dört yüz, dört yüz yirmi, dört yüz kırk, dört yüz altmış, dört yüz seksen, beş yüz. Ee, he, yine altı yüz uca vermişler ama otuz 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 vermek yerine dağıtmışlar gibi. Sanırım daha fazla ödül koymuşlar onları bölerek ama bilmiyorum. Evet, bu da son sezon kıyafetimiz. Şekil şukul yapan bir kıyafet ama ve lakin ben şahsen muhafız zırh seti diyor. Ben şahsen kıyafeti çok beğenemedim. Çünkü yani altmışıncı R P'ye şöyle veya şöyle bir kıyafet katıp da gidip yüzüncü R P'ye böyle bir kıyafet katarsan yani altmışıncı R P'deki kıyafetler de tatmin eder insanı. Yani bu kıyafete gerek bile kalmaz. Bakalım şöyle tekrardan. Yani bir şey diyeyim mi? Şunları sona katsa altmışıncı R P'den daha tatlı olurdu. Gerçekten daha tatlı olurdu. Bunlar gerçekten çünkü e, sonuncu, son yüz R P'yi hak eden kıyafetler. Ben bu kıyafetleri bayağı beğendim. Evet arkadaşlar, burada bakalım şu, evet bizim zaten bu sezonun seti. Ya bilmiyorum, bu set benim pek hoşuma gitmedi dediğim gibi. Şurada e, hediyelerimiz var mı? Aa bak, üç seferdir ücretsiz yaptığımız için free bir şey diyor. Ücretsiz olarak hemen Royal Pass'in şeyinden al demiş. Güzel, güzel, güzel. Sanırım bu sezon biraz daha erken fullleyeceğiz Royal Pass'i. Şurada, aa bak şu ödüllerimizi de alalım. Takım kur veya şey demiş. Ee, şöyle istek gönderelim. Şunları da alalım. Aa bunlarla biz bir görev daha yaparız, bir şey değil mi? Bunlarla biz bir R P daha açarız. Ee, bu ne? Sezonluk maç süresi otuz beş, bu hafta beş yüz elli dakika demiş. Aa, bir şey değil mi? Bu gerçekten bayağı güzelmiş, güzelmiş. üç bin dakika biz oyun oynarsak bize şey verecekmiş. İkinci haftayı da açmışım. Mükemmel, mükemmel. Şimdi bende kaç tane şey var? altı tane. Zor olan görev hangisi? Hangi modda tavayla düşman öldür? Bunu hallederiz. Ee, bunları hallederiz. otuz defa enerji içecek olan zaten kullanıyoruz. Kafadan vurarak o basit. Ee, M on altı ile on, M dört yüz on altı ile otuz düşman öldür. School Erangel bölgesinde bir çatıya iniş yap. Klasik modda yirmi maçta tabanca üyesi al. Takım arkadaşlarına yirmi beğeni yap demiş. İkinci hafta görevlerine bakalım. Klasik modda ha, bu pompalılarla. Bunu da yaparız ya. Uzi ile on beş düşman öldür demiş. iki defa ilk üç bitir.
altı defa fişek öğesi al. Ya fişeğin ne zaman bulunacağı belli olmuyor. Ben bu görevi tamamlayacağım. Fişeğin ne zaman bulunacağı çünkü hiç belli olmuyor. Klasik modda e, bir odada bulunan, e, bir çatıda bulunan yirmi dört düşman öldür. Hallederiz, hallederiz. Ve klasik modda Miramar konumunda kumral tüfekle. Ya bunlar sıkıntı işler. Ben bunları Erangel konumunda da varmış ya. Ben niye geçtim ki bunu direkt? Neyse, neyse, gayet güzel. altı R P olduk. Şuradan elli U C'mizi de geri alalım. Hatta iki level atlamışız. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi Royale Pass böyleydi. Ben şahsen altmışıncı şeydeki kıyafeti çok beğendim. Ee, ama yine de şu an, yani şu dönemde bakalım altı yüz U C ne kadar? altı yüz U C altmış yedi lira. altmış yedi lira verip de alınabilecek bir şey mi bilmiyorum. U C'yi tekrar alabiliyorsunuz. Bir kerelik altmış yedi lira verip bu sezon veya başka sezonları da alabilirsiniz. Uğraşmanız gerekiyor ama oyunu gerçekten oynamanız gerekiyor. Ee, ben şahsen ya bu sezonu yarım beğendim, yarım beğenmedim gibi. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, yorumlarda böyle videoların devamının gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın ve yorumlarda bunları belirtmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim efendim. İyi günler dilerim.